Leş gibi dolu günler. Leş arkadaşlar, leş. Günaydın. Bugün Mehmetgil'le buluştuğumuzun diğer günü ya da kütüphanenin diğer günü. Krem sürdüm. Merhem daha doğrusu bu. Çünkü o sivilceler artık böyle ağrı vermeye başladı yüzümde. Ben de dedim bu ne böyle ya hocam? Sağ olsun doktorum da bir tane merhem verdi. Bir bunu sür bakalım dedi. Yedirme dedi ama. Tok sür. Zaten çok hızlı emiyor. beş dakika sonra gidiyor krem oradan. Ee, bakalım bugün ikide dersim var. beş, yedi, iki, dört, beş, yedi, dokuz, on bir arası altı saat dersim var. Of. Günaydın, uyandım. Hala butonum yerinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Butona, her butona bastığınızda bir tane türev çözüyor. <laughs> Canım şöyle güzel bir doğu turu falan yapmak istiyor. Böyle montumu falan giyeyim. Bir tane bilen biriniz tutun, gezdirin, yedirin, içirin. Şu tabloyu hatırlıyor musunuz? Baya güzel. Buna şimdi fotoğraf baktım. O oradan yanlış çıkabilir. Bu da aynı. Kartondu, buradan ölçeceğim. Bunu karar verdim. Bakalım bir tane daha vardı. Çıksın göstereceğim size. Bayağı güzel bir şey geliyor. Bunu biz ortadan keseceğiz sonra. Onun baskısı bayağı kaliteliymiş. İnanılmaz iyi o ya. Ee, bakalım baskısı biraz kalitesiz arkadaşlar ama mesafeye güveniyorum. Umarım mesafe koyunca bir tık bir şeye benzer. Yani umarım. Bir tık kalitesiz kaldı. Bir deneyelim, kapatalım bakalım. Aslında not bad ya. Bilmiyorum, kararsızım. Yok be, bayağı kalitesiz kaldı bu. Basan arkadaş çok bir şeyden anlamıyordu. Ben tarif ettim hatta, ben bastırttım. Maalesef ben de bilgisayar arkasında olduğum için anlamadım. İyi mi basacak, kötü mü basacak. sekiz dokuz geçiyor, çeyrek geçe dersimiz var. Allah dün arkadaşlar akşam sekiz on iki arası dersim vardı. Bir şeyler çekmiyorum. Niye çekmiyorum? Çünkü benim bir hayatım yok. <laughs> Gördüğünüz gibi ben sadece buraya oturuyorum. Bir şeyler anlatıyorum. Ondan sonra bir şeyler bir de anlatıp yüklüyorum. Bir canlı anlatıyorum. Bir cansız anlatıp yüklüyorum. Uyuyorum. Uyanıyorum. Aynı şeyleri tekrar yapıyorum. Benim tüm hayatım bu. O yüzden çok da paylaşacak bir şey çıkmıyor henüz. Umarım ileride çıkar. İleride bir hayatım olursa çıkar. Çok yorucu geçiyor. Psikolojik olarak çok yıprandım bu hafta. Böyle davrandığıma bakmayın. Yani gerçekten kafam iyi değil. Okula gitmek istiyorum. Biraz Hacettepe'ye gidip keşke hava alsam diyorum da evden de çok çıkılmıyor. Bir tane klonum olsa şu videoyu Montajlasa hemen yüklese. Bu montaj işi için birinizi işe mi alsak, ne yapsak, ben yetişemiyorum çünkü. <laughs> Limit kampımızın son dersi. Bakın şuradaydı. Bugün çarşamba sabahı. Şurada tek dersimiz var. Akşam A Y T grubumla dersim var ama rica edeceğim. İyi değilim. İyi hissetmiyorum. Gerçekten iyi hissetmiyorum. Vücudum çok ağrımaya başladı. Ee, sırtımda falan sızıntılar oluşuyor böyle. Böyle sızlıyor lokal olarak. O yüzden ara vereceğim. Bugün ders yapmayalım. Bu sabahki dersi bitireyim. Akşam ders yapmayayım. Hadi gidiyorum. Bye.
Ulan market çok aldatıcı be. Şimdi gittim şu Lipton'u aldım arkadaşlar. Şeyi bunun neyi? Ee, küçük peti üç yüz otuz milim olanı on lira. Bu on dört lira bir litre. Düşün üç katı. bir litre. Sonra yolda yürüyorum, bir buçuk litresini gördüm. Ulan dedim bir buçuk alayım. Ee, kaç? on sekiz liraydı. Az daha ilerledim, iki litresi var. Ya dedim yeter. Kes, kapat. Gittim. <laughs> Sinirlendim, bir litreliğini aldım. Yemek adam, yemek adam, yemek adam. Yemek çocuk, yemek çocuk.
Çok teşekkür. Anne! Anne! Mam!
Kavuşma ya. Tam kavuş, kavuşta yolda arkadaşlar bu video. Yağmurlar bugün dışarıdaydık. Güzel şeyler baktık.
Söyle, söyleyelim bunları ya, göster.
Koltuk baktık evimize.
Salon için falan. Şimdi mamanın yanına geldik.
<laughs> Onlar çıkıyor.
Anne bak, Tunç'un kanalına da hoş geldin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Anne şuradan birazcık bakabiliriz diye düşündük.
Bana da şundan alın.
Alalım.
Ne o?
Bu çok güzelmiş.
Sukulent işte şey büyük kaktüs. Bunlar çok büyüyor aslında bakabilirsen.
Hmm.
Şu küflenmiş gibi görünmüyor mu?
Evet.
Evet.
Ben şunları da beğeniyorum. Ama bak mesela
Bak onun bir
O.
bunun yaprakları kötü olmuş.
de şöyle şey var.
Şunlar yaprağı kötü olmuş demek.
Ay bir tane şundan alayım bana.
Ha.
Şu, şu mu diyorum bir bak. Ama
Bilir şu şey Sünger Bob'taki şeylere benzemiyor mu?
Aa, o da güzel. Şu çok güzel.
Ben şunu beğendim.
Şunu mu diyorum? Hani yok kenarlarına bak diye dedim.
Şu
Aynen o Sünger Bob'taki şeylere benziyor.
tatlı. Buradan şimdi İlknur teyze için gübre alacağız.
Onun mesela bir tık
Hmm, bu neymiş ya? Kaktüs sıvı besini.
bak besini de var. Bilir onlar da kaktüs olarak geçiyor.
Bu gerçek mi ya? İşte. Yama bu ne?
Sukulent.
Yama bu.
Onunki şurada bak.
Bu ne? Plastik gibi bu. Ama toprağa canlı. Balım inceliyor. Biyolog. <laughs>
Pal Sansevieria.
Ha ben kafalarını açacağız bence. Evet doğru, bu şapka gibi duruyor. Bunları kaldıracağız.
Ya hayır.
Bence kalkıyor bu.
Hayır bu böyle. Anne bak.
Bu ne böyle ya?
Aa, bu gerçek mi?
Oyuncak gibi.
Evet.
Bence böyle değil ya.
Ay bundan da alayım. Şapkası bunların.
Bence de şapkası ama çıkmıyor.
Kesiyorsun geri şey yapıyor. Çıkmıyor bunu, çıkmıyor. Elleme hayvana.
Çıkmıyor.
<laughs> Elleme hayvanı. <laughs> Sizin için hayvan bunlar değil mi?
Annem hep hayvan derdi. Ha, annem hep hayvan
Öyle mi?
Bak
<laughs>
derdi.
iki yüz yirmi beş lira.
Şu ne, şu ne, şu ne?
Bu normal şey işte, biz bunun büyüğünü salona alacağız. Bak şunlardan alacağız evimize.
Olur.
Şey
Gördüğü gereksiz her şeyi isteyen kız. Şey, ideal ilişki uzat. Beni de sen söyle.
caydıran erkek. E ama menüye dön. Sen ne yapıyorsun sen?
Yetişemez bana.
Düz git, düz git, çarpacağım.
Güzel. Bu arada buraya müzik koyacağım diye şey.
Yok, koymaya da bilirim. Ablamla e, Hacettepe'ye gidiyoruz. Aylar sonra Hacettepe'ye gidiyorum. Yuh, bayağı uzun süre sonra Beytepe'ye geldim. Ablam da eşlik etti. Sana bir şeyler aldık. Ya çok güzel. Okulu özlemişim ama özellikle bu akşam saatlerine yakın geldim ki çünkü okulun okul hengamesini değil de bu boş olmasını özlemiştim. Gel şuradan gidelim. Şimdi stadyuma gideceğim. Biraz belki matematik kanalı için konuşurum, video yaparım. Sonra da ablama kahve sözü vermiştim. Ablamla kahve içeceğiz. Selam. En son ne zaman burada video yaptım bilmiyorum. <laughs> Ablam üşüdü ama hava soğudu gerçekten. Bugün çok güzeldi arkadaşlar ya. Ama nereden baksanız Kasım'ın ortasındayız. Yani soğuk olması gayet normal. Şu anda yürüyor tıfıl tıfıl. <laughs> Ben de yetişeyim. Siz oryantasyonun şunun arkasındaki arenada oluyorsunuz. Oryantasyona bu yıl ilk başlayan öğrencileri gördüm. Tabii biz o hatayı bir kere yaptık. Bak, Hacettepe'li oluyorsanız arkadaşlar beklemeyi öğreneceksiniz. Bu dediğim lafı ancak Hacettepe'liler anlar. Çünkü Hacettepe'li sabretmeyi bilmeli. Her şeyde beklemek zorundasınız. <laughs> Şey olacak bu okulun ilk gününde, ilk oryantasyon gününün ilkinde güneş tepeden vuruyor ve siz orada oryantasyon başlasın diye altı saat bekliyorsunuz. Kolay gelsin. Diyecek mi bir şey?
Ha?
Bir şey diyecek misin?
Selam.
<laughs> Hadi görüşürüz. <laughs> Evet, kendi okulumda olunca tabii burası benim evim artık. Evimize geri döner miyiz acaba? Daha büyük şeyler için bakalım. Çok mu üşüdün ya?
Soğuk. Çekiyor mu hala?
Burası şeyin altı, BAM'ın altı öyle diyeyim. Şimdi anla.
Babamı hatırlıyorum.
BAM, tamam işte BAM'ın altındayız. Şu çocukların geldiği yere gidince de BAM olacak.
Ha, biz BAM'a mı gidiyoruz?
BAM. BAM'a gidiyoruz. BAM'a da hayatımda iki kere mi ne gittim bak.
Avukatlar anlar B A M, Bölge Adliye Mahkemesi.
<laughs>
<laughs> Ya o buranın mezunu biliyorsundur
İyidir, senden ne haber?
Hoş geldiniz.
belki de.
Hoş bulduk. Ne haber? Ne okuyorsun?
Fotoğraf çekinsek olur mu?
Hadi gel çekelim. <clears throat> Ne okuyorsun?
Makine.
Süper.
Kolay gelsin hocam.
İyi bak kendine, başarılar. <laughs> Okulum ya, seviyorum okulumu. Bun Coffee House diye bir şey açılmış. Burada yeni. Ve şeyin, BAM'ın ismi değişiyor. Bak adını değiştiriyorlar. Tam da şu anda değişiyor. Okul yenileniyor. Ağlayacağım. Uzun süre biz kırık kullandık da o yüzden.
Evet böyle.
Arabika açılmış buraya. Belki ikinci kez diyorum ama olsun. Kendime karamel macchiato aldım. Ablama mocha aldım. Bir tane de fındıklı cookie aldım. Ben de. <laughs>
Video açtım yanlışlıkla.
Kolay gelsin. Görüşürüz. İyi akşamlar. Baya kalabalık burası. Gel gel. Heh, görüşürüz. Hadi gel çekelim. Gel hadi hemen. Evet, bayağı kişiyle tanıştık, karşılaştık, fotoğraf çektirdik. En az otuz kırk kişiyle resim çekildim. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler. Çok seviyorum sizlerle karşılaşmayı. Hiçbirinizi de ruh halimi ise kırmamaya çalışıyorum. Bir Arjantin bayrağı tutturdu orada bir arkadaş. Dünya Kupası'nda tarafımız belli olsun diye. Fotoğrafı atarlarsa koyarım burada, vloga da eklerim. Ha? Vın. Yarın, oh, yarın pazartesi ve şey vize haftası. O yüzden herkes bir yerlerde duruyor, çalışıyor böyle harıl harıl.
Aa, hava geldiğimize göre daha mı iyi? İçeriden çıktık diye mi?
Evet, daha iyi. Yani oluyor olabilir.
İsmi lazım değil.
Burada bir iki arkadaşla daha karşılaştık.
Ben de Şey sayısalcı adam.
Matematik bölümü okuyorlarmış. Ali ve Gözde. İkisine de çok selamlar.
Sayısalcı adam. <laughs>
Efendim? Yalnız burada bu sefer ego sırası beklemeden eve dönmek mi? Hmm. Güzel hissettiriyormuş. Bir şey diyecek misin? Kapatacağım yoksa burada.
İncek'te okuyanlar anlamaz diyecektim.
Evet, her gün arabayla gidip eksi elli derecede okula gidip gelenler anlamaz.
<laughs>
Ha bu arada şuranın manzarası çok güzel.
Evet. Ve bayrak da gözüküyor mu?
Bakın bu Ankara burada kalıyor işte. Şurada kalıyor.
Hadi gidelim. Kolay gelsin. Tunç.
What is this?
Ne?
Geldi. Merakla annesi açıyor oğluna fırsat vermeden. Evet. Tanrım, ne olabilir bunlar?
Aç bakalım o kiminmiş? Hı.
Telefonun elbisesi.
<laughs> O senin. Hadi bakalım şansına. Hmm.
Tanrım, tam bana göre.
Bakayım ver bir.
Thanks.
Güzel. Hoşuma gitmişti. Ben bundan aldım kendime.
Benim de hani.
Şöyle. Ya tam sen birlikte kul.
Ver bakayım, telefonuma uyacak mı? Benim olamaz.
<laughs> Anne.
Sana hediye ediyorum.
Ha bu senin, bu senin, evet. Bu senin.
Alın, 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 alın. Kendi resmini yapıştırmışsın benim için.
Soru çözüyorum. Kere Akademi'den bu fasikülü bitirecektik ama geçen hafta hiçbir şey yapamadım. Ee, kar zararı anlatmıştım. Burada karışım var. Karışım problemlerinden nefret ederim. Gerçekten. Ondan sonra kar zarardan nefret ediyorum. Ee, hareket problemleri en sevdiğim problemlerden biridir. O yüzden bugün hareketi çözeceğim. Şimdi salondayım. Birazcık şuradan çözeceğim. Ondan sonra kayıt yapacağım zamanım kalırsa. Bugün de akşam sekizde yine türev kampımızda son dersimiz var. Bugün bayağı böyle zımba gibi pıt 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 hemen anlatıp bitirmem gerekiyor. Hadi şunu çözelim.